Belediye Başkanı Selahattin Ekicioğlu, amacımız, temiz ve sağlıklı bir Kırşehir için var gücümüzle çalışmak ve şehrimizi bütün pisliklerden arındırmak. Şehrimizin muhtelif yerlerindeki konteynerler yıkanıyor. Kırşehir Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri şehrin muhtelif yerlerindeki çöp konteynerlerinin yıkama işlemlerini gerçekleştiriyor. İlimizin muhtelif yerlerinde bulunan çöp konteynerlerinin yıkanarak çevre temizliğinin de gerçekleştirildiğini ifade eden Belediye Başkanı Selahattin Ekicioğlu, Kırşehir Belediyesi olarak çevreci, sağlıklı ve güvenli çöp toplama sistemini yerleştirdikten sonra belirli aralıklarla da konteyner yıkama işlemlerinin yapıldığını ifade etti. Başkanı Ekicioğlu, açıklamasında şunları söyledi. Göreve geldiğimizden beri, Kırşehir'imizin altyapı ve üst yapı çalışmalarıyla birlikte temizlik açısından da rahat yaşanır bir şehir olması için hiç durmadan tüm ekiplerimizle birlikte çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bilindiği üzere mevcut işyerlerinin ve yerleşim birimlerinin yoğun olduğu caddelerimizde çöp miktarının fazla olması sebebiyle havaların da mevsim normallerinin üzerinde seyretmesi sebebiyle risk oluşmaması için ekiplerimiz temizlik ve ilaçlama işlemlerini sürekli bir şekilde gerçekleştiriyor. Amacımız, temiz ve sağlıklı bir Kırşehir için var gücümüzle çalışmak ve şehrimizi bütün pisliklerden arındırmak. Temizlik İşleri Müdürlüğümüze bağlı araçlarımızda belirli periyotlarla ve ihtiyaç duyulduğunda da anında çöp konteynerlerinin temizlik ve yıkama işlemlerini gerçekleştirmeye devam ediyoruz.